Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Oyuna yine başlamadım. Bu oyuna yeni başladım. Criminal Case kendi bölüm, yani ilk bölüm, ilk oyunu oynadım, bitirdim. Sıktı, sildim. Şimdi yine başladım. İlk videoma abone ve like atan sevinirim. Hadi başlayalım. Biliyor musun bunları, boş yapma ya. Yukarı. Kafam değişmiş ne gördüğüme göre. Yok, görmedim. Aa evet. Kornunu değişmişler herhalde. Uf uf. Kanlı bıçak, ayakkabı. Kurban adı Christian Becker. Bizim labora götürmeliyiz. Kanlı bıçak, cinayet silahı. Tebrikler memur. Çalışmanın harikasın. Bu arada benim ismim Hüseyin. Ben ismini sorduğunu düşünü yazacağım. Memnun oldum hepinize. Otopsi yapılıyor. 5 tane otopsi yapılır ya. Kurbanın karnını, evet karnı demiştim bak. Karnındaki karı inceledim ve kalbinin kesin sağlık olduğu eminim. Nereden ya? Allah aşkına nereden bunu öğrendin ya? Öyle gıcık yapan bir insanlar. Seni hiç sevmedim. Memur, bu bilgiyi vaka dosyasına ekledim. Katil sağlık. Memur, ben polis şefi Andre Marquez. Tanıma göre katil siyah kep takıyormuş. Eksik kanıt bulmak için havaalanına geri gidip otopark araştır. Gidiliyor havaalanı otoparkı. Yap. Kurabiye, yeşil kumaş bak. Burada yazıyor ama dokunuyorum almıyor. İlla orada mı yani? Salak. Pardon, küfür ettiğim için. Kedi. Kedi. Arkadaşlar isteyen bir başarılı olabilirim. İsteyin yani yeter ki. Akşam video gelebilir. Yorum yazarsınız. Hayvan gibi gitti oradan yıkıldılar. Akşam cover gelebilir ya da yarın. Bugün olmayabilir. Bu paramparça kumaş kanla kaplı. Birleştirip neye benzediğini görelim. Hazır mısın? Kolay ya.
Hey burada şey. Ben de Age of History var, tarih oyunu. Bilmeyenler için internet araştırabilir. Gelebilir yani, çok severim. Yarın gelebilir videosu. Yarın saat 4 gibi gelebilir, çekebilirim. Çünkü okul var o yüzden. Neyse. Bu Amerika futbol formasının üzerinde 4 numara yazıyor. İşte eski katımız bu. Memur hadi şu katı kutlayalım. Tutuklayalım. Ben pelteyim biraz. O yüzden böyle konuşuyorum. Biraz da konuşuyorum. Katil hakkından gel. Bu arada. Niyeyse biliyor musun? Biliyorsunuz mu? Her zaman ilk şey vakalarda bu tip şeyler oluyor. Kırmak kesi de böyleydi, bu tipti. Bunun gibi tipti. Tyler Griffin. Gerçek bir polis memur numara gibi aklına geldi. Ben erkeğim erkek. Bu ne lan? Hüseyin benim ismim. Soyadımı söylemeyeceğim, niye bilmiyorum. Harika bir giysi seçim. İyi. Memur Hüseyin, artık yeni bir vaka başlama hazırsın. Bakalım neymiş. O ne lan? Köpek balığı yemiş adamı. Gördüğüme göre. Ha. Oyna. Memur Hüseyin, sana beach'te köpek balığı saldırmış. Sana beach'e köpek balığı saldırmış. Derhal plaja gitmeni istiyorum. Ami. Emir'i de yanına al. Köpek balığı saldırısı. Eksi 20 çok değil mi? Önceden 5'ti biliyor musun? Biliyor musun? Tabii biraz daha küçükken 7 6 yaşındayken 5 kiloydu. Her daha eskiydi. Uf uf, adama bak lan. İyiymiş. Adam parmakları mı yok? Sarı broşür. Radyo. Yüksek şapkası ne la? O ne ya? Ha bu. Yengeç. Kürek. O kürek iyiymiş. O ne lan?
Şey hesaplamışlar. Çubuk. Omuzun çubuk. Bütün kuvvet de var başlarsa. Gel tamam. Memur balığını öldüren adam Jimmy Lewis. Namı değer Ice P. Veya öyleydi. Yarı bir Real TV yıldızıydı. Haklı memur Hüseyin. Burada tuhaf şeyler dönüyor. Resmen elleri yapışkan bir bantla bağlanmış. Iy, parmakları da kesilmiş. Bir ipucu bulmalıyız. Haklısın, bu kağıtta yazılanları ortaya çıkarmak bize ihtiyacın olan verebilir. O ne? Ha ha. O tip. Tipe bak. O ne lan? Aman boşver. Affedersiniz, ben Doktor Finn. Köpek balığı uzmanıyım. Kıpırdamayın. Doktor Finn'le konuşacağız. Şimdi nerede başlamaya Hüseyin? Konuşamadım. Bir de durdurayım, şurada geliyorum. Şunu başlayayım bir. Dur. Evet arkadaşlar, geldim, topladım yıldızı. Şimdi hangisini yapsak? Bence ıslak kağıt. O adam çıktı. Ice P. Çok iyi akıllı memur Hüseyin. Plajda buldun o ıslak broşür kurban katılacağı bir buluşma tanışma etkinliği ilanlıymış. Buluşma tanışma dün iskelede düzenlendi. Gazetede görmüştüm. İyi düşündün. Hüseyin katil oraya gittiyse ardına ipuçları bırakmış olabilir. He, yaklaşım şey geldi. Hani parmakları şey köpek balığı keser ya. Ya köpek balığı çekir ya kan kokusu. Bence o da parmakları kesmiştir. Bence. Yeniden geliyorum şu bir tane şey yapıp. Yok ya da şunu soruşturayım. Sizle birlikte. Hızlı olacak, sıkılmayın diye. Kay kay. Paramparça tişört. Paramparça fotoğraf. Ya Allah aşkına şu ağacın üstünde bir şey var ya. İşte pembe bir şey var ya o işte. Ama niye oraya gider ki o yani? Komik bir şey. Posta kutusu. Kulaklık. Yapamıyorum. Para fotoğraf çektim. ISP'nin buluşma tanışma bununla hayvanlara çekilmiş. Ama neden parçalan anlamadım. Bunu tutabilir misin memur Hüseyin?
Ünlü Jonas diye birisi var, onu çok seviyorum ben. Yok. Gelen ben yine. Durduracağım videoyu. Evet arkadaşlar. Yeniden geldim. Şimdi soşasım var. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Akşam yine gelebilir videosu. Efendim köpek balığı salatasının orada olduğunu söylediniz. Orada olduğunu söylediniz. Biraz daha açar mısınız? Bu köpek balığı salatası çok pek heyecanlı. Yok yok, nefes kesici. Yok yok, muhteşem yok. Gıcık oldum ha. İnşallah sen katil. Doktor Finn, bir insan öldürüldü. Bunun keyifli bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama mükemmel bir cinayetti. O zaman bu yaralarından akan kanın kokusu köpek balığının duyu sistemine mükemmel bir ziyafet gibi uyarmış olmalı. Gıcık ya. Artık lokmayı bitirmeden ölmek zorunda kaldığına inanamıyorum. Yanıyorum. Kursaktan lokmayla ölmekten daha kötüsü yok. Hem zaman köpeğin köpek balığının içgüdüleri yüzünden nasıl suçlayabilir ki? Şimdi zıpkınımı gören oldu mu? Şu mendebur alette hep kaybederim. İşte bu kadar video arkadaşlar. Akşam gidebilir video. Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.